Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün oynadığım ve size önermek istediğim bir oyun ile karşınızdayım. Oyunumuzun adı Pile Up. Oyunumuz iki bin yirmi üç yılında bir Türk yapımcı tarafından Steam'e yüklenmiş ve hala erken erişimde olan bir oyun. Oyunumuzun türü şehir inşa etme üzerine. Tabii ki bildiğiniz şehir inşa etme oyunlarından değil. Düz bir platform üzerine binaları üst üste gelecek şekilde inşa ederek bunu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun amacı her tur bize verilen binaları kullanarak bir sonraki tura geçmek. Asıl hedefimiz ise belli bir nüfusa ulaşmak. Ana hedefimizin çok zor olmadığını söylemem gerek. İstediği hedef beş bin nüfusa ulaşmak ve buna başardığınız zaman ilk bölgenin görevini tamamlamış ve ikinci bölgeyi açmış oluyorsunuz. İkinci bölgede ise aynı görevin biraz daha zorlaştırılmış haliyle karşılaşıyorsun. Tabii ki düz bina koyup nüfus artışı sağlamaktan ziyade insanların isyan etmemesi için onların ihtiyaçlarını karşılayarak mutluluklarını belli bir düzeyde tutmanız gerekiyor. Eğer mutlu olmazlarsa size birkaç turluk bir süre veriyor ve bu süre zarfında halkı mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Eğer başarısız olursanız ise kaybediyor ve baştan başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki kaybettim diye üzülmemeniz gerek. Çünkü aslında her kayıp oyunda çeşitliliği arttırmanızı sağlamak için yapılmış bir sistem. Bu sayede her tekrar başlayışınızda bina ağacındaki yeni binalardan açarak oyununuza çeşitlilik katabiliyorsunuz. yirmi civarında açılabilecek bina çeşidi varken bunların yanı sıra üç farklı başlangıç bölgesi de var. Yeni bölge açmak için bir önceki bölgenin görevini, yani belli bir nüfusa ulaşma görevini yapmış olmanız gerekiyor. Bölge ve bina çeşitliliğinin az olduğunu, ayrıca oynama süresinin de pek uzun olmadığını düşünüyorum. Tabii ki oyunun erken erişimde olduğunu ve bir Türk yapımcı tarafından geliştirildiğini unutmamak gerek. Bunların yanı sıra oyunda birkaç kaplama hatasına denk geldim. Tabii ki bu videoyu hazırlama kararını biraz geç aldığım için bu kaplama hatasının kaydını alamadım. Ayrıca bazı zamanlar bina aralarının fazla karanlık olduğunu düşünüyorum. Boş alanları görmek bazı anlar bayağı zorlayıcı oluyor. Şahsen oyuna biraz daha çeşitlilik gelmesi oyunu daha iyi yapacaktır. Arkadaşlar araya giriyorum hemen. Oyun kayıtlarını alırken fark ettim ki oyunda biraz optimizasyon sorunları var gibi. Sistemim iyi bir sistemken gördüğünüz üzere otuz kırk F P S aldığım zamanlar oldu. Ayrıca şehirdeki popülasyona da biraz detay eklenmesi oyunu daha iyi bir hale getirebileceğini düşünüyorum. Şehirdeki insanların sadece mutluyuz veya da değiliz kafasına tek düze takılmaları biraz oyunu sadeleştirmiş. Sadeliği aranızda sevenlerin olacağından eminim fakat biraz daha detay eklenmesi oyunun oynanma süresini arttırabilirmiş. Fikrimi kısaca özetlemem gerekirse rahat ve sakin bir oyun olmasından dolayı, ayrıca binaların birbiriyle etkileşime geçmeleri görsel olarak hoşuma gittiğinden severek oynadım. Oyunun şu anda Steam fiyatı üç dolar. Arada girip zaman geçirmek istediğiniz, strese girmeyeceğiniz bir oyun arıyorsanız şans verebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu birkaç saatlik oyun süreme dayanarak çektim. İlk defa böyle bir şey yaptığımdan dolayı amatörce olmuş olabilir. Önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videolar hangi oyunlar olsun istiyorsanız belirtebilirsiniz. Elimde o oyun varsa çekerim. Normal oynayış olarak da inceleme olarak da fark etmez. Görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu editlerken, e, videoyla uğraşırken envanter bildirimi geldi ve envanterime girdiğimde Pile Up'tan bir tane kart düşürdüğümü gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kart bu. Casino Parlak diye bir kart düşürmüşüm ve değeri otuz dolardı. Ve otuz dolardan koydum direkt. Satılır mı bilmiyorum, sanmıyorum da. Hani otuz dolarlık kart da düşürdüm bu oyundan. Haberiniz olsun yani. Ben düşürdüm. Siz düşürür müsünüz bilmiyorum. Yani belli de olmaz. Ama işte düşürmüşken haber edeyim dedim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.